Selam. Yine bu benim kaçıncı vlogum bilmiyorum artık, saymayı bıraktım. Hazırlanıyoruz. Niye diye soracak olsanız işten çıkalı yaklaşık bir saat oldu. Didim'e gideceğiz. Annemle babamın yanına. Sultan da bizimle geliyor. Sultan'ı önceki vloglarda görmüşsünüzdür paylaştıysam. Saat 7.30, 11.30'da otobüs kalkıyor. Ben daha hiçbir şey hazırlamadım. Biraz hızlıca hazırlanayım. Aralarda da sizi bir açar konuşuruz falan filan dedim. Hem Didim'de de vlog çekerim diye düşünüyorum. Çekerim. Çekerim, çekerim. Miray'la tanışacaksınız daha. Hadi. O zaman hazırlanmaya başlayalım. Hazırım. Bir 5-10 dakikaya çıkacağım. Sultan da çıktı. Otobüse biniyor şimdi. Otogara geçecek. Otogara geçecek aslında. Tramvayda buluşacağız. Benim ışığım çok kötü şu an, konuşamıyorum. Neyse. Odada bir şey unutmadığımı düşünüyorum. Cüzdan, anahtar, gözlük, saat, şarj aleti, powerbank.
20 minutes later.
Çıktım evden sonunda. Zar zor hazırlanabildim. Ya yine bir ton eşya aldım yanıma 2 gün için. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Annemler görünce çıldıracak büyük ihtimal. <laughs> Ama küçük boy bir çanta aldım. Bir de bu. Bunun içinde resim malzemeleri var zaten. Bir tane video görmüştüm. Onu çekesim geldi. Sultan dedim ki alayım eşyalarımı. O dedi ki al bir çanta ne olacak. Ben de ona güvenip aldım bu arada. Bir şey olmaz ya. Ağırmış ama yoruldum. Sultan'a konum attım. Buluşacağız. Bir 15 dakikaya falan. Sultan gelemedi hala. Geç kalıyoruz. Kaçırırsak çıldırırım.
Vlog mu çekeceğiz bir de?
Vlog çekiyordum zaten. Ben başladım.
Ne vlog çekiyorsun?
Didim.
Ne?
Didim.
Didim vlog mu?
Şu an sakinleşmem gerekiyor. Sevdiğim şey yapmam gerekiyor.
Tamam ver, ben kendi kendime çekeceğim.
Hayır.
Asla sakinleşme.
Dik çekme şunu.
Ne, yan mı çekeyim? Yan da çok yayvan çıkıyor.
Şu an hiçbir şey çekmek istemiyoruz ya.
Böyle mi konuşacağız? Şu tipime bak. <laughs> Açıya bak. Niye böyle konuşuyorsun?
Böyle iyi. İnsanlar çekmiyoruz rahatsız oluyor.
Hayır, çekmiyoruz zaten.
Olsun, arkada
O zaman sen tek konuş. Şu açıya bakar mısın? <laughs> Burun deliklerim
Tamam, inince koşmamız gerekiyor.
Abartma. 3 dakika geçiyor daha.
Geç kalırsak seni.
Geçiş.
Geç kaldık. 10 dakika var. Sultan yetişiyor muyuz? <laughs> Aşkım bunlara vakit yok, koş. Hadi. Koş Sultan koş. Adımlarını büyük at. Benim yürüyüşüm senin koşuşun zaten. Koş Sultan.
Sultan nerede? <laughs> Ya neredesin? <laughs> Niye birden arkamdan gidiyorsun? Sen kayboldun sandım.
Aşkım para üstünü unuttum. Para al şunu tut tut 2 dakika.
<laughs>
Para üstünü unuttum.
Diyorum ki yetiştik Sultan değil mi diyorum. Bir baktım arkamda yoksun.
<laughs> İşte bana güvenmeyeceksin böyle.
31-32 idi. 31 severiz. Nasıl yetiştik bak 31 yine bak.
Ne?
31
Çok seviyorum. We like this number.
Bir Kafama niye vurdun?
Sen bana işkence yaptın yol boyunca var ya. Hı.
Geç kalıyorduk ama.
Geç kalmıyorduk. Sen...
Kalıyorduk. Bir dakika, olayı anlatmak istiyorum.
Hı.
Ben kaçta o duraktaydım? Yaklaşık 2 tramvay geçti sen gelene kadar.
Hı hı.
İlk tramvayla gelseydik ben bir saat önceden burada olacaktım.
Otobüsü ben mi kullanıyorum?
Evet.
Otobüsü ben mi kullanıyorum? Ben sana dedim ki saat 9'da çıkalım dedim. Sen bana dedin ki 9 çok erken olur, 9.30'da çıkalım dedim.
Evet, doğru söyledim.
Gördük.
Ben yetişiyordum, sen yetişmiyordun. Ben kendime göre doğru bir saat söylemişim.
Ben otobüsü ben kullandım. 50 tane araba vardı.
Sonuç olarak bindik mi?
Bindik.
Sus o zaman. Krize girdim. Bana diyor ki bir de Kamil Koç'u ararız, söyleriz, dururlar biz bekler. Biz kimiz bekleyecekler bizi ya?
Bekleyecekler. Biz o kadar para veriyoruz. Bekleyecekler tabii.
Öyle bir şey yok ama.
Beklemezler. Ya aşk bak. Rica.
Aşkım deyip durma, vlog çekiyoruz. Millet seviyor sanacak biz seni yüzünden.
Sevgilim değil bu arada.
Açıklama yap, ondan sonra devam.
Açıklama yapıyorum. Neydi açıklama? Ne açıklayacaktım?
Biz sevgili değiliz. Bu 30 yaşında, ben 23 yaşındayım.
Hayır.
Arada 7 yaş.
Ben 23 yaşındayım, sen 30 yaşındasın.
Nasıl matematik öğretmenisin sen ya? Kime sallıyorsun?
Bilmiyorum neredeyse şu an.
Kime sallıyorsun?
Benim tikim var bu arada, biliyor musun? El sallama tiki.
Nasıl bir tik ya?
Hı? Bak mesela birisi aşağıdan el sallasa ben onlara el sallarım. Yap salla, elini salla. Salla. Ay. En sevdiğim şarkı bitiyor senin yüzünden.
Ne dinliyorsun? Merhaba.
Bad guy.
Merhaba, ne dinliyorsunuz?
Don, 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 don. Don.
Hala yoldayız. Saat 3. Hava buz gibi. Dinlenme tesisinin birindeyiz. Suite Park mıdır nedir? Gerçekten buz gibi buz.
Sultan çok uyudu otobüste, anlamadım.
Ne yapıyordu?
Valla otobüse bindik, Sultan uyumaya başladı, daha yeni uyandı.
Yalan söylüyorsun.
Ben hiç uyuyamadım. Gel camiden geçeceğiz. <laughs> İman olman için ilk önce.
Aslında benim açık.
Bizim eve gitmeden abdest alacaksın. Ciddiyim, buradan geçeceğiz çünkü başka çıkış yok.
Öyle gidemiyorum.
<laughs>
Gelmiyor canım.
Hı, olsun. Hadi şimdi kapat. Bir şey de vlog çabuk.
Baksana. Al. <laughs> Çekti.
Yok öyle
<laughs> Bir şey dedi sana. Arka ayağıyla.
Mira.
Toş. Toz olmuşsun.
Tatlı ya.
2016'da doğdu.
Benden yaşlı şu anda. <laughs> Neyse benden büyük biri var
19 Mayıs.
Değil mi?
evde.
7 ile çarpınca öyle oluyordu sanki.
Abi mi geldi?
Mira gel ya.
Abi mi geldi?
Ha, korktu.
Bak anneme bile saldırıyor, görüyor musun?
Ya saldırmaz.
Bildiğin saldırıyor kediye.
Deneyim mi? Çok sakin duruyor ama.
Ha.
Şey böyle.
Bir sevsene.
Biraz işte korktum ama.
Kuyruğunu oynatmıyor şu anda.
Korktum.
Mira.
Tamam mı? İlk defa bir kediden korktum.
Ama sakın bir anda çekme. Aa, amkı.
Ya.
Şimdi yapıştır.
Hayır.
Mira.
Hayır Mira.
<clears throat> Aferin.
Benim de kedim var. Ay tamam bir şey olmaz ya.
Sana öğrettiğimiz gibi yap.
Ha? Çok vurmuyor şu anda.
Bir tane mi iki çoban mı önünde kazandı ya çalışa dağda.
Mira.
Anne sinirini senden aldı, yapma
Yapıştır. Aferin.
Aynen.
yapma.
Hep senin yüzünden.
Çok çizdiyse krem var.
Yok bir şey yapmadı.
Oğlum şeyleri resim.
İzlemedim baba, yalan söyleme.
Hayır YouTube'dan.
YouTube'dan şu şey.
Hayır resim çektin falan onlara bakıyorum
Ay.
Evet, belgesel gibi bir şey yapıyor.
için.
<laughs>
Belgesel hepsi.
Hayır onlar.
Belgesel mi? <laughs>
<laughs>
Uzun olduğu için ben.
Aynen evet. Bence belgesel. Ben çok sıkılıyorum izlerken.
Nasıl sıkılıyorsun ya?
<laughs> Sıkılıyorum, yalan mı söylüyorum?
Oğlum ben bunları bir girmeyi biliyor musun?
Açık mı şu anda?
Bu?
Baba valla 500 tane story attım, hiç bakmamışsın.
YouTube'dan ona gireceğim, izleyecektim.
Sen bile vardın vallahi vloglarda.
Evet.
Oğlum ben buraya girmeyi bilmiyorum ki story attım diyor bana ya.
Babam vardı.
Anlatsana.
YouTube'a girmeyi bilmiyor musun?
İşine gelince like atıyorsun storyleri.
Yani şey
Sen öyle diyorsun da Instagram'ı ilk açtığımda ilk engelleyen sendin beni.
takip ediyorum.
Ben engellemedim. Ben asla engellemem ki.
Sen ne yapıyorsun? Geç haydi.
Ben engellemem.
Ha?
Vallahi engellemedim.
Sen yanlış söylüyorsun.
Engelledim, doğru söylüyor.
Vallahi engellemedim ya.
Emin misin? Tamam.
Takip seni kabul etmemiştim.
Niye?
4 sene.
Senin için de açmış.
Hayır, o zaman çok fazla gizli seyahatlere gitmiştim.
Ha.
Coca-Cola bize sponsor ol. Mira bundan başka oyuncakla oynamıyor. Bize hemen bir sürü gönder. Ne oldu?
Aura meselesi bu şekerim. Tutarım istediğim anda ben tekelim. Ben tekim hepinize yeterim. Ben mükemmelim. Benden bir tane daha yok.
<laughs> Mira.
Aynen.
Oldu <laughs> ya çok tatlı şu kediler ya.
Buralar bira yaptı.
Bilmiyorum, bizimkini de yapmıştı. Benimki Allah'tan şey.
Seni çok seviyorum. Kurban olurum dinozorum. Çirkin dinozor. Maymun dinozor.
Kandıramadım.
Kandıramadım. Gidip alacağım şimdi sonra. Ya, keşke böyle miyavlayan bir kedim olsa. Gel aşkım. Beni sevmiyor ya. Ya koluma ben
Ben tam bir günübirlikçi oldum şu an. <laughs> Sultan'a bakın. Hadi aşağı yorumlara yazın.
her günkü gibi
Sultan'ın kombini 10 üzerinden kaç? Kendi kombini tanıt.
pazardan aldım. <laughs> Bunu da pazardan aldım. Bunu da pazardan aldım. Terliklerim ama Gucci.
Gucci.
Gücünüze gitmesin.
Nasıl yani? <laughs> Şimdi Gucci'me gitti. <laughs>
Oldu mu? Oha, tanınmak istemiyor gibiyim şu anda. Evet, tanınmak istemiyorum.
Vloglarımın yıldızı. <laughs>
Biraz sen bir almaya gidince güleceksin ama neyse.
Bak Hawaii.
<laughs> Havai burası.
Benzemiyor mu?
Ben
Ben sana vaat ettiklerimi gerçekleştirdim düşünüyorum.
Söyleyeyim mi buraya? Havai için 400 TL verdiğimde anlamalıydım zaten.
güzel.
Gayet güzel bence.
Ama şey olur, kertenkele gibi mi olur?
Aha.
Ha.
Bunu mesela ortadan ikiye kessen de.
Her parçasından farklı bir tane deniz yıldızı oluşuyor. Neydi bu? Sporlu bir yani vejetatif.
Vejetatif. Vejetatif üreme.
Of.
Ya.
Biyoloji dersi de verdiğine göre tam öğretmensin artık. Şimdi onu güzelce bırak.
Nasıl hareket ediyor?
Hareket ediyor mu?
Evet bak hareket ediyor, şuralarına bak.
Şey yapıyor. Hissediyorsun zaten.
Hı-hı.
Aa evet yaşıyor.
Yaşıyor.
Onu atalım ileri.
Aynen şöyle anlatıyorum. Denizcinin birisi denizde ağlara takılıyor diye deniz yıldızlarını toplayıp toplayıp parçalayıp atıyormuş. Ondan sonra bakmış ki ikinci sene daha fazla artmış. Ondan sonra keşfetmişler bu durumu.
Bu muydu?
Evet. Bence gayet güzel bir hikaye Akın.
<laughs> Bayağı, bayağı, bayağı bir şey, bir hikaye beklemişti bir Akın bence, hani böyle şey bir hikaye
Aynen.
Ben cringe cringe bir şey anlatacaksın.
gibi.
Gerçek dışı.
Ama bence gayet güzel yani.
Oturduğumuz koy gibi bir yerde çok bir market falan yoktu. Biz de bir tanıdığımız arabayla bıraktı 2 dakikada. İçecek bir şeyler almamıştık. Yolda giderken alırız diye düşündük. O görev kime kaldı tabii ki de? Bana. Gidiyorum şimdi. Birkaç içecek alacağım. İçecek çantası verdi annem de buna 2 bira zor sığacak. Ne anladım ben? Neyse. Migros yakında gösteriyor bu arada. Bulabilirsem yakın diye düşünüyorum. Öyle. Çok kalabalık ama burası da. Aldım içecekleri. Şurada bir büfe vardı. Büfede biranın tanesini 110 liraya satıyor. Büfesin lan sen alt tarafı. Neyse ben de onu almak yerine yakında Migros Jet varmış. Oraya gittim. Aldım 6 tane birayı. 180 liraya galiba. Bir tane de yolluk.
Devam. Öyle işte. Neyse hadi. Çok sıcak ama. Buradaki evler güzelmiş ha. Şurada. Tam yazlık. Hatta benim burada 2 günüm var ama olsun. Özlemişim. Hadi bay. Şuraya bakın, şapkalarını takmışlar. Ah keyif. Ben gidip bir de şey aldım onlara. Bira. Adalet nerede? Biz fakir olduğumuz için şemsiyemiz yok. Sultan bana çiçekli bir şey verdi. Kafama attım.
Çiçekli, evet çiçekliymiş.
Güneşten böyle
Ay Kaş.
güneşten böyle korunuyorum.
Bak Kaş'a gitseydik Kaş'ta bir sürü şarkı hazırlamıştım.
Yine gitsek taşa otursak bir kaşa, değil mi?
Evet, ondan sonra şey de var. Ben İstanbul'dayken sen Kaş'ta.
Kim söylüyordu onu ya?
Yine yüz yüzeyken konuşuruz.
Ha.
Yaparsın.
Çöl, sahra, çöl ne?
Ben öğrencilerime önereceğim seni. Nasıl önereyim?
Ömer.
Hiçbir özel hayatım kalmadı. Ben küçükken diyordum ki hocalar aslında nasıl yemek yiyor, evleri nerede? Çok merak ederdim onları. Şimdi hepsi beni biliyor.
Tanımadığı bir insanın bile,
Aynen var ya.
ne yediğini, ne yaptığını, o...
Anne görünüyor mu bilmiyorum.
Yürüyemiyoruz.
Benim gözüme topu attı.
Çok az görünüyor.
Şiddet uyguladı annesine. Böyle tek gözüm seni sürükledi dalgalar.
Beni zaten <laughs> yerlerde sürükledi. <laughs>
<laughs> Dalga diyorum orada.
Bir de şey denizin içine attı da beni şöyle. Tuttu attı.
Ben şimdi burada resim çizeceğim.
Ama babam da biraz önce Evin
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Efendim?
Burada resim çizmem hakkında.
olabilir.
Akın toplum buna hazır değil.
Hazır değil ama boş ver sen yine yap.
Bir kez geleceğiz dünyaya. Videolarım 100.000 izlenince öyle demiyorsun ama.
Öyle öyle gelince ya parça parça böyle yap.
Efendim?
Videolar 100.000 izlenince öyle demiyorsun. Aferin diyorsun.
Bazen gurur duyuyorum.
Bazen mi?
Bazen.
İyi bari. O da bir şey. Şimdi resim çizeceğiz. Bye.
Yaşıyor.
<laughs> Nasıl yani?
Ha?
Serin diye mi?
Hayır hayır, Akın yok diye. <laughs> Akın çok darlıyor bizi ya. Akın bak inanmıyor. Aşkım inanmıyor kimse. Hı?
Serpil teyze nerede diyor.
Tamam dur.
Merhaba bir tanem.
Herkes beni al bunlardan.
Filiz bizi sevmiyor.
Bence de.
Öyle sanırım içinde gelecek 2 saat sonra.
Sevmiyor.
Çok fena.
Evet. Ama çok iyi oldu. Mesela Akın'ın fotoğrafını çekmek zorunda kalmıyorum. Sultan dinlemek zorunda kalmıyorum. Çok iyi oldu hiçbiri.
Biz gerçekten şu anda gerçekten
Gitmesi.
İkisi beraber hiç çekilmiyor değil mi?
dünyada cenneti yaşıyorsun ya.
Evet, ikisi de bizi sevmiyor.
Güler Serpil teyze. Bak yemin ederim dün bir uyumuşum huzurla.
Ay.
Kafam rahat. Dertlerim tasalarım.
Resim çiziyorum.
Yazıp yazıp silip sileceğim.
Filiz demiş ki kamerayı tutan kim? Sultan. Kim olacak?
Aynen.
Tripodum yok şu an.
O nasıl bir çekiş?
Ya ne yaptım?
Ne yaptı yine?
Saçım çok karışmış.
Yine ne yaptı?
Aynen yine.
Ay, ön kamerama bir şey olmuş.
Güneş kremi sürmüşsün ona da. <laughs> Bronzlaşmasın diye.
Ama bak bugün de yanmadım.
Evet.
Yandın
Ama yanmadı
Hiçbir şey yok.
Akın bence.
vallahi. Ben
Yandın mı?
Yandın.
yok yanmadım. Bugün de yanmadın diyorum.
Senin için.
Ha, tamam.
Senin yerine biz yandık.
Aynen. Ben var ya bayağı.
Ben yandım vallahi bak.
Ben ırk değiştirdim. Ben yandım yani.
Sana bir şey oldu. Senin saçına bir şey oldu.
Açıldı saçlarım.
Evet.
Zeytinyağı sürüyorum.
Golden'a döndü.
<laughs> Zeytinyağı sürüyorum.
Yine boyayacağım zaten ya. Baktım bir de şey oldu. Rastalı gibi olmuş şu anda.
İkimizin saçına da bir şey oldu. <laughs> Ben kendime pay çıkartıyorum.
Çok güzel.
Sultan o kıyafeti niye giydin?
Üşüyorum. Tek sebep üşüyorum. Şimdi
Sultan kıyıya vurmuş balina gibi yatıyor burada.
belki beni uyandırmazsın diye.
<laughs> Yere çarşaf açmış bir de.
Ay ben lanet olsun ben. <laughs> Ben kaç yıldır adam akıllı denize gidemiyorum biliyor musun?
Bilmiyorum. Hadi benim bir fotoğrafımı çek. Işık çok güzel.
Zaten her şey batıyor ya. Dur.
Güneş de batıyor.
Çekiyorum. Hello diye başla.
Merhaba. Ne diyecektim unuttum.
Neredesin?
Neredeyiz? Didim'de Yeşilkent'teyiz. Saat kaç oldu? Saat 8 falan oldu herhalde. Saatim çalışmıyor.
Hı.
Şov için takıyorum.
Evet.
Öyle. Güne puan veriyoruz. Anneme yaklaştır kamerayı şimdi böyle. Ben gel diyeceğim sana.
Ben ne diyeceğim?
Geldim ben.
Takip edin. Akın'ı takip.
Anne güne puan ver dedim.
Güne puan ver. Güne puan ver. Harika. 10 üzerinden 10. Süper bir gündü.
10 üzerinden 10.
Sultanımızla birlikte daha güzeldi tabii. Şimdi onu göremiyoruz.
Ya evet.
<laughs>
Ben dış ses olarak. Evet Akın Bey.
Şimdi kamerayı kendine çevir.
Nasıl kendime çevireceğim? Dur.
Dur öyle değil, kapatmadım. Ver.
Dur bekle, tamam çeviririm.
Heh.
Yine puanım 10 üzerinden 1500. Sen olmasaydın 2000 verirdim.
<laughs>
<laughs> Ama çok güzeldi gerçekten. Bir sürü deniz kabuğu topladık.
Doğru söylüyor.
Çok eğlendik. Yorgun olmamıza rağmen bence bu başarı.
Bence de.
Tamam, şimdi ben seni çeviriyorum.
Ben de deniz çakısı neymiş onu öğrendim. <laughs>
<laughs> Kültürlendin.
Sultan bize yalan söylemiyormuş. Şunlar deniz çakısıymış.
Orada da mezarını yapıyordum bu arada.
Aynen.
<laughs> Bak.
Ama o deniz çakılarını biz öldürmedik tabii ki.
Deniz çakılarını öldürmeyin.
<laughs> Ama toplu bir cenaze töreni yapıyorum ben orada.
Deniz çakıları yalnız bu arada. Yazık.
Evet, çok yalnız yazdı, kalabalıklar bayağı. <laughs> Yine de sen bilirsin.
Deniz çakılarını öldürmeyin, evet. Çok duygulandım. <laughs>
Bugün balık gördük. Onu da anlatalım bence.
Ay balıklar çok güzeldi.
Anlat.
Balık gördük, böyle atladı, çok güzeldi. Ama tekrar
Bugün
Çok da takla attılar.
göremedik.
Yunus değillerdi ama takla attılar bizim için.
Evet, aynen. Evet.
Sadece Sultan'la biz gördük.
nasıl yüzdüğünü anlat.
Nasıl yüzüyor? Şöyle atladı işte. Nasıl atlıyorsun?
Hayır sen.
<laughs> Ben çok güzel yüzüyorum. Beni bugün 5 defa boğmaya çalıştın.
Biz bugün sularda çok güzel yüzdük.
Evet.
Benim yaşamamı istemiyorsun. <laughs> Bunun farkındayım.
Yok öyle düşünme.
Ailem tuttu değil mi?
Evet.
Dediler ki bu sonun çocuk olmamış.
<laughs>
<laughs> Bunu yok edelim.
Muhtemelen öyle bir şey yaptılar.
Bilemeyiz. <laughs> Ya şu öğretmen kapanışını yapmaya.
Öğretmen kapanışı bu.
<laughs> Derste de böyle yapıyor. <laughs>
Ayağının beyazlığına, benimkinin siyahlığına bak.
Of.
Biz bronzlaştık bugün.
Aynen yandık ya bayağı.
Fakirler bronzlaşır.
Fakirler bronzlaşmaz, zenginler bronzlaşır.
Gerçek zenginler
Solaryuma giriyorlar.
Fakirler amele yanığı olur.
beyaz kalır.
Biz amele yanığı olmadık.
Çünkü kaliteli güneş kremi kullanırlar. <laughs> Benim ayağım Sultan kafasından büyükmüş.
Benim ayağım da senin beyninden. <laughs> Çok güzeldi. Çekerim.
Tamam, ben çekiyorum.
Hadi kapanış yapacağız. Şimdi ben bunu buradan
Dur, daha kapatmıyoruz. Daha gün bitmedi.
ben bunu buradan şöyle atacağım.
Ha, tamam gel.
Kafana. <laughs> Tamam, tutacak mısın?
Aha.
Pek yaraşır gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel. Ne... Çok güzel film çekiyorum. Ne güzel ne güzel. Bakacağım.
Jonathan uçuyor.
Ben nerede?
Bak şurada.
Jonathan merhaba.
Say hi to Jonathan.
Jonathan.
Al Dolunay. Ha, gidiyor sahilden.
Insta Holidays çekiyor.
Şuradan geçelim.
Neden orada?
İnsanlar oturuyor. Niye rahatsız ediyoruz milleti? Saat kaç oldu ya? Annem bize hiçbir yemek yapmadı. O yüzden açlıktan ölüyoruz.
Aa, yemeğimiz var.
Ne? Kadın var ya, hizmeti sınır tanımadı.
Unutmuşum. Mısır'da yeseydim.
Oo. Ben var ya kendimi aç hissettiğim anda bir şeyler geldi bana.
Neyse o zaman.
<laughs> Ben cennette gibiydim.
Ama bak bomboş. Sabah geldiğimizde nasıldı?
Ne kadar güzel şu anda.
Ay çok güzel.
İşte aynen.
İşte normalde burada yüzecektik.
Ve 2-3 aile oluyordu böyle.
Bomboş oluyordu. Şuna bak.
Nerede otursak falan beğenemedik.
Ama sabah çok kötüydü ya, şey gibiydi.
Çok güzel değil mi? Aa, çok güzel görünüyor.
Kamp gibiydi.
Demiştim Altınkum'a geldim işte arkadaş.
Bize mantı açmış ama paketini.
Vallahi. Aa. Ellerimle yaptım bir kere. Ama keşke videoya çekseymişim.
Daha zor olur mu?
Nasıl ikna edeceğim ama belli olur yani.
Bence el yapımı zaten.
Yaptım. Senede bir yapıyorum ama yapıyorum.
Sen yemesen hak etmiyorsun. <laughs> Onu bana ver.
Of.
Ben inandım ben. Mümkünse Antalya'ya gittiğim zaman beni arama hiçbir yerde, tamam mı?